Alınan yirmi üç kişiden ikisi de görevi yaptırmamak için direnme suçundan tutuklandı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde başlayan protestoların ardından başlatılan soruşturma sürüyor. Kadıköy'de Perşembe günü gösteri ve yürüyüşe aykırı olarak toplanan şüphelilerden altmış beşi gözaltına alındı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamaya göre şüphelilerin elli sekizinin farklı silahlı terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olduğu belirlendi. D H K P C üyesi olmaktan aranan bir kişi de buradaki eylemde yakalandı. Şüphelilerden elli yedisinin ise aralarında P K K, TİKKO ve M L K P'nin de bulunduğu farklı terör örgütleriyle ilgili suç kayıtlarının bulunduğu saptandı. Kadıköy'de salı gerçekleştirilen gösterilerde gözaltına alınan yirmi üç kişi ise mahkemeye çıktı. İkisi görevi yaptırmamak için direnme suçundan tutuklandı. Aynı gösterilere katıldıkları gerekçesiyle daha sonra gözaltına alınan beş kişinin emniyetteki işlemleri ise devam ediyor. üç kişiye yönelik arama çalışmaları da sürüyor. Pazartesi günü Boğaziçi Üniversitesi Rektörlük binasının dışında yapılan yasa dışı gösterilerde protestocular rektörün binadan çıkışına izin vermemişti. O gece gözaltına alınan elli bir öğrencinin tamamı adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı.